Hey yo! Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugünkü videomuzda benim bilmediğiniz raflarda duran ama sık sık tozunu aldığım yeteneğimden bahsedeceğim. Bu yeteneğimi sizlere sunmak için kullandığım videomun başrolü Dwayne Johnson. Çizime başlamadan önce güzel bir müzik açıp hemen devam edelim. Çizmiş olacağım portrenin öncelikle altyapısını oluşturdum. Altyapı dediğim göz kararı çizgiler. Bu kullandığım tabir yemek tarifindeki tabağınıza alabildiğince un tabiriyle eşdeğer. Neyse, çok felsefe yaptım, devam edelim. Çizimin önce boyun kısmından başladım. Niye diye sormayın, ben öyle seviyorum. Bununla beraber kulaklardan devam ettim. Kulak dibinde biten hemen çene kaslarını çizmeye başladım. Dikkat <laughs> ederseniz çene demiyorum, çene kası. Dwayne abimizin maşallahı var. Boyun ve çene kısmından dar ölçüde aldığım için hemen silip tekrar küçük düzeltmeler yapıyorum. Al işte, alabildiğince un dersen böyle olur. Neyse ki kolayca düzeltip devam ediyorum. Hemen çenesinden ölçü alıp dudaklarını çizmeye başlıyorum ki çizmeden çenesini daha belirgin hale getirerek elimizde karartmalar yapıyoruz ve bu görüntü bile daha estetik görükmesini sağlıyor. Dudak çizgisini çizerken bile Dwayne abimizin yüzü cuk oturdu dersek yalan olur. Dwayne abimizin alt dudağını çizdikten sonra üst dudağıyla eşitliyoruz ki ortaya daha güzel bir görüntü çıksın. Dudak kısmında fazla oyalanmadan son dokunuşları yapıp hemen diğer kulağın çizimine başlıyoruz. Bu portremizde kafa biraz daha sağa doğru eğilimli olduğu için bana göre sol kulağı biraz daha yukarıda çizeceğiz. Bu kulağımız diğer kulağımıza göre bir tık daha büyük olduğu için ince ince özenle <laughs> çiziyoruz. Daha hoş bir görünüme sahip olması için bu kulağımızda tonlamalardan mahrum bırakmıyoruz. Bu kulağımızın da çizimini tamamladıktan sonra Dwayne abimizin yaş aldıkça artan kırışıklarını çizmeyi unutmuyoruz. Gel gelelim Dwayne abimizin burnuna. Bir özenle yine çizmeye başlıyorum ve yine, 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 yine ölçü almadan çiziyorum. Ölçü almadan çizdiğim için burnu yamuk geliyor ve tekrardan ağız yapısından ölçü alarak burnunu güzel bir şekilde çizmeye çalışıyoruz. Cuk diye suratına tutturduğumuz burnu bırakıp hemen o sinirli yapısını ortaya koyan kaş çizgilerini belli ediyoruz. Elimizde yaptığımız hoş gözükmeyen karartıları silip çene kısmında daha hoş durmasını planladığımız gölgeler bırakıyoruz. Bu halini daha çok beğendiğimiz kaslı çeneden ellerimizi uzaklaştırıp canımız kanımız Dwayne abimizin garip ama kendisinde acayip çekici duran <laughs> halk tabiriyle yumurtamsı kafa yapısını çiziyoruz.
Ben bu yumurta kafa olayını fazla ciddiye alıp adamın kafasını cidden yumurtaya benzetmişim ama sorun değil. Bir güzel daha çizmeye devam ediyorum. Asla elimi sürmem. Bu sefer güzel oldu dediğim çenelere tekrar elimi vurup çeneyi biraz daha büyütüyorum. Bu kafaya bu kulaklar çok minik kaldı diyerek kulaklarını biraz daha büyütüyorum. Ok gibi kara kara kaşlarını çiziyorum. Karadır kaşlarım ferman <laughs> diyerekten ortayı biraz eğlendiriyoruz. Hemen ardından diğer kaşımızı çizmeye başlıyoruz. Gözlerimizi belli etmek için hemen kaşının altına gölgelikler ekliyoruz biraz. Gölgelikleri çizdikten sonra göz hizasını belirlemek için küçük çizgiler ekliyoruz. Ortalığı biraz daha alevlendirmek için Dwayne abimizin keskin mi keskin, yırtıcı mı yırtıcı bakınca bakışlarıyla ateş eden bir çifte göz ekliyoruz hemen. Dwayne abimizin yırtıcı bakışlarını daha da belirgin hale getirmek için göz çevresine hemen ufak çaplı gölgeleme işlemi yapıyoruz. Ortaya çıkan güzel şaheserimizi biraz daha belirleştirmek için hemen göz altına ve göz çevresine gölgeleme yapıyoruz. Son dokunuşları yaptıktan sonra ölçü alıp diğer göze geçeceğiz hemen. Ve ölçü alma işlemimiz gerçekleşiyor burada. Tam olarak ölçü alamasam da almaya çalışıyoruz. Burada önemli olan ölçüyü tam almak değil, resim kağıdında resmin güzel, hoş ve estetik bir görünüme sahip olması. Hemen Dwayne abimizin diğer gözünü çizmeye başlıyoruz. İlk önce ilk çizdiğimiz göz gibi göz çizgilerini çiziyoruz. Sonra gözün etrafını çizip gözü daha belirgin hale getiriyoruz. Ufak tefek silme aşamalarıyla beraber Dwayne abimizin ikinci gözünü de tam olarak ortaya çıkarmış bulunuyoruz. Hemen ardından içine göz bebeğini yerleştiriyoruz. Güzel ve özenli bir şekilde çizdiğimiz göz bebeğinin içine hemen ufak çaplı bir gün ışığı bırakıyoruz. <laughs> Biraz biraz benden yani. <laughs> Çizdiğimiz gözün etrafını tonlayarak daha belirgin hale getirmiş oluyoruz. Göz çevresine bakıp etrafında gereksiz kararmaları silip gözü tekrardan yeniliyoruz. Hemen gözaltı çizgisini belli edecek şekilde tonlama yapacağız. Yaptığımız işten sonra hemen kaldırıp karşıda resimle karşılaştırıyoruz ve kafasının abartılı bir şekilde yumurta kafasına benzettiğimi fark edip biraz düzlemeye çalışıyoruz. Alın çizgilerini belli edip son rötuşları yapıyoruz resmimizin üzerinde. Ufak tefek yaptığım tonlamalardan sonra Dwayne abimizi daha çekici ve alımlı gösteriyoruz. Hemen sonra boynunun arkasında olan dövmesini çizmeye başlıyoruz. Küçük bir kısmı görüküyordu. Orayı çizeceğiz. Dövmenin görüken kısmının tonlamasını tamamladıktan sonra resim kağıdında kalan ufak tefek eksiklikleri tamamlayıp videomuzu bitiriyoruz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenip ve böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız bir sonraki resmin hangi ünlüye ait olacağını yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.